Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte WordPress bölümümüzün ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar site düzenleme yolunda ilerleyeceğiz. İlk bölümde sizlere domain nasıl alınır, domain nedir ve domain sitesine nasıl kayıt olunur bunları göstereceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar domain nedir onu göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar domain uzantımız olarak serdardogan nokta com nokta tr olarak nokta com nokta tr adresimiz bizim domain uzantımız anlamına geliyor. Kısa geçeceğim. Hemen isim tescili yani domain sitesine geçmiş olalım. Yani isim tescili nokta net sitesine girdiğimiz zaman buradan hesap oluştur diyoruz arkadaşlar. Ve T C kimlik numarası, kullanıcı adı veya e-posta, e-posta, ad, soyad, telefon numarası, şifre ve şifreyi tekrar girip bunu işaretleyip hesap oluştur diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan giriş kısmına tıklamadan önce hesap oluşturduktan sonra domain sorgu diyoruz. Ve buradan arkadaşlar hangi hesabı, hangi, hangi ne isimle gireceksiniz onu giriyorsunuz başa. Serdar Doğan nokta tr ve nokta com'a giriyorum. Sorgula diyorum. Gördüğünüz arkadaşlar nokta com nokta tr satın alınmış. Çünkü ben almış. Bende var olduğu için nokta com olmadığı için nokta com gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar sepete ekle dediğimiz zaman, sepetimize girdiğimiz zaman arkadaşlar buradan ürünümüz gözüküyor. Bir yıl dokuz dolar. Neden dokuz dolar? Bu daha da indirimli gözüküyor. Nokta com adresinde aslında nokta com nokta tr de iki dolar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Daha da ucuz. Bunu da bilgilendirmiş olayım. Buradan devam ettiğiniz zaman arkadaşlar bunu işaretledikten sonra sizi kart bilgilerinizi girmenizi istiyor. Kart bilgilerinizi girdikten sonra satın almış oluyorsunuz. Ve bu bölümlük bu kadar oluyor arkadaşlar. Bir dahaki bölümde hosting nedir? Hosting nasıl alınır? Onları göstereceğim. Ve D N S yönetimi nasıl yapılır? Onları göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.